Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam yani salı günü oynanacak olan ödül oyununu kazanan takım ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya geldim. Önceki videomda da söylediğim gibi son dokunulmazlık oyununu mavi takım kazandı ve adayların her üçü de kırmızı takımdan olmuş oldu. Aday olan isim ile ilgili zaten önceden de Nefise ve Osman'ın isminin çıkma olasılığı olduğunu söylemiştim. Çünkü Cansu performans birincisi oluyor ve Nefise de kaptan olduğu için büyük ihtimalle arkadaşları yazmak istemedi ve aday olan isim bu hafta Osmancan oldu. Bu akşam oynanacak olan ödül oyununun fragmanına baktığımızda ise zorlu bir parkur tekrardan yarışmacıları bekliyor. Ayrıca fragmanda olan bazı olaylardan bir tanesi Ertuğ'un ufak sakatlığı ve Aziz'in de boğulma tehlikesi yaşaması. Ki her ikisinin de hiçbir şeyi yok ve gayet iyiler. Ayrıca fragmanın bir yerinde Asena'nın söylediği bir söz var. Burada sadece Nefise benim rakibim gibi bir şey diyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz bilemem ama ben fazla da bir şey demek istemiyorum. Sadece performans tablosunda da gözüktüğü gibi eğer sadece rakibi Nefise olsaydı Asena'nın performansı Cansu'dan aşağı olmazdı. Çok fazla da uzatmadan gelelim asıl konuya. Bu akşam ödül oyununu hangi takım kazanacak? Açıkçası fragmandan sonra yayılan bazı bilgiler mavi takımın kazandığı yönünde ve çoğu yerde mavi takımın kazandığı iddia ediliyor. Fakat benim kendi fragman analizim ve tahminime göre ben bu akşam kırmızı takımın kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Sizler fragmandan izlediğiniz kadarıyla hangi takımın kazanma ihtimalinin fazla olduğunu düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.